Yüreğinde sevgi, rahmet, merhamet olmayan insandan kime ne fayda? İnsanlıktan nasip bir dal bir demet almayan insandan kime ne fayda? İster şu görüşten ister bu görüş. Allah için yapmıyorsa bir vuruş. Zalimlere karşı yiğitçe duruş salmayan insandan kime ne fayda? İş bellemiş, ele verir talkını, peşinden götürür yutar salkımı. Yetim öksüz gariplerin hakkını bilmeyen insandan kime ne fayda? Artistlik de tektir, daim favori. Güdemez verseniz üç beş davarı. Suratı hep bir mahkeme duvarı. Gülmeyen insandan kime ne fayda? Kul garibim haktır her dem muradım. Şifrem insanlıktır, sevgidir kodum. Sen ona koşarken sana bir adım gelmeyen insandan kime ne fayda? Derken müsaadenizle bir de gündeme ait bir şiirim var.